Merhaba arkadaşlar. Bugün kendimizi tanıyalım istiyorum. Biraz daha bu konulara eğilelim istiyorum. Yunus Emre'nin de dediği gibi ilim, ilim bilmektir. İlim kendini bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu boşa okumaktır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir takım kelimeler yazıyor. Üst başlık olarak zeka türlerini görüyorsunuz. Ondan sonra da altı tane değişik değişik kelimeler görüyorsunuz. Bu kelimelere bugün değineceğiz. Ve bundan yola çıkarak da bir takım karakter özelliklerini ele alacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz her insan farklıdır. Hiçbir insan başka bir insana benzemez. Bu evvela kendimizi tanımak için işimize yarar ama karşımızdaki insanı tanımak için de arkadaşlar işimize yarar. Bununla alakalı ben zaten birçok video çekmiştim. Onu da size burada linke atıyorum. İzlemenizi de açıkçası tavsiye ediyorum. Yani sağlık, beslenme, işte karşıdaki insana nasıl davranılacağı, kendimize nelere dikkat etmemiz gerektiğini birçok konularda orada birçok konuyu ele alıyoruz arkadaşlar. Bunlara lütfen bir göz atın derim. Evet arkadaşlar, birinci kelimemiz sözelden başlayalım istiyorum. Sözel adı üstünde kelimelerle hemhal olurlar. Çok sıkı fıkıdırlar. Kelime cambazlığı yapabilirler. Şimdi misal örneğin YouTube'dan hani beni görmelerine gerek yoktur. Beni duysalar yeter. Onlar duyduklarını çok çabuk kapabilen insanlardır. Bu insanlar genelde bu kırmızı gördüğünüz sıcak mizaç. Bu mavilerde soğuk mizaç. O mizaç konularına da videoda eklediğim videoda bakarsanız hepsini ele aldım arkadaşlar. Yani kısaca değinmem gerekirse sıcak mizaçlı olan arkadaşlar daha yani hızlı hareket ederler, daha çabuk düşünürler, daha seridirler. Soğuk olanlar ise daha sakindirler, daha içlerine kapanıktırlar, daha güzel, sakin düşünebilirler. Yani ikisinin de avantajları ve dezavantajları vardır. Ama bu konulara dediğim gibi eklediğim videoda bakarsanız çok güzel bilgi sahibi olursunuz. Evet, ne demiştik? Sözel insanları duydukları yeter bu arkadaşlara. Çok güzel anlatırlar ve e, düşünen insanlardır. Yani kelimelerle düşünen insanlardır. İkinci kelimemiz sayısal zeka arkadaşlar. Sayısal zeka işte matematikte, fizikte, kimyada, astronomide bu dallara eğilimlidirler. Bu dalları severler. Hep bir sebep-sonuç ilişkisi ararlar. Yani bu insanlar mantık, çok fazla mantık yürütürler. Hani insani değerlere değil de daha çok bil, bilim olarak dünyayı görürler. Bu insanlar soğuk insanlardır. Kafaları genelde soğuk olur. O yüzden daha sakin bir şekilde düşünebilirler. Genelde çok zekalı olur bu arkadaşlar. Ama zekalarından dolayı da asosyal olurlar. Yani çünkü sosyal ortamlarda biraz alafranga kalabilirler. Evet, üçüncü kelimemiz görsel zeka arkadaşlar. Bu insanlar filmlerden çok güzel öğrenebilirler veya YouTube'da gördükleri ekranda işte hareketlerle, konuşmayla değil de daha çok hareketler üzerinden çok güzel anlarlar veya görsel, yani bir kitabı adam bakar, yani üç dakika içinde o kitabı, yani resim hafızası deriz ya, resim gibi çeker onları. Bu insanlar da soğuk mizaçlıdır. Yani kafaları daha soğuktur, daha sakindirler. Ama şöyle de bir gerçek vardır. Yani bu insanlar sizi hayrete düşürür. Yani ya nasıl oluyor da bu böyle bir şey yapabiliyor dersiniz. Şimdi genelde hayal kurmayı severler ve renklere e, çok hassastırlar. Yani böyle de bir özellikleri vardır. Dördüncü olarak arkadaşlar bedensel zeka. Bu arkadaşlar el işlerinde çok maharetlidirler veya işte spor dallarına da çok eğilimlidirler. İşte konuşurken bütün uzuvlarıyla konuşmayı da severler. Böyle insanlardır. O yüzden bu insanlar da sıcak insandır. Hani kavramlara, bu sıcak soğuklara bilmek istiyorsanız ki çok tavsiye ederim. Dediğim gibi lütfen e, bu linkten öğrenebilirsiniz. on üç e, partlık bir link arkadaşlar. Yani beş, beşer dakika, onar dakika bu sıcak soğuk kavramlarını öğrenmiş olursunuz. Ailenize, eşinize, dostunuza, kendinize. Yani birçok konuda size yardımcı olur arkadaşlar. Evet, ne demiştik? Bedensel zekadaki arkadaşlar e, spor dallarına eğilimlidirler. Çok fazla hareket ederler. Mimik ve jestleri de çok güzel taklit edebilirler. Bu insanlar sıcak mizaçlı insanlardır. Çünkü soğuk mizaçtaki insanlar daha böyle durağan, daha sakin konuşurlar. Bedeniyle, bütün uzuvlarıyla konuşan insanlar daha sıcaktır. Daha yani ateş basar, işte sıcak kafalıdırlar. Kafayı yani sıcak tutarlar. O yüzden besinlerle bunlar ayarlanabiliyor arkadaşlar. Evet, beşinci ve altıncı benim en sevdiğim iki e, zeka türleri arkadaşlar. E, birincisi sosyal e, zeka. İşte bu arkadaşlar e, güç, yani sezgi güçleri çok kuvvetlidir arkadaşlar. İşte karşısındaki insanı direkt tanıyabilir. Yani üç dakika beş dakika verin, o insan karşındaki insanın ne tür bir insan olduğunu size söyleyebilir. Tabii sıcak mizaçlı olduğu için yanılma payı da vardır.
Lider ruhlu insandır sosyal insanlar. İşte organize etmeyi çok iyi becerirler. E, çok iyi analiz ederler. İşte insanları, doğayı, yani bulunduğu ortamları çok iyi analiz ederler ve çok iyi değerlendirme kabiliyetleri de vardır. İşte her şeyi biraz e, bilirler. Yani bir işin ustası değildirler. Yani sayısal mesela bir işin ustasıdır. İşte görsel de bir işin ustasıdır. Ama sosyal insan daha çok her konuda bilgisi vardır. Ama hiçbir konuda çok böyle mükemmel bir bilgisi yoktur. Yani üstün zekalı arkadaş değildir sosyal insan. Ama bilgili bir insandır. Çok da fazla zekalı da olmaya gerek yok arkadaşlar. Sosyal insanlar genelde işte C E O dediğimiz veya işte yönetim e, katında bulunan insanlar genelde sosyal insanlardır arkadaşlar. Ve işçi olarak da genelde sayısal ve sözeller iş görür arkadaşlar. Sözeller biliyorsunuz işte daha çok e, reklam amaçlı, sayısallar da işte bilgisayarın arkasında oturan arkadaşlar olurlar. Ve gelelim son kelimemize, içsel. İşte bu daha çok böyle tasavvuf ehli diyebileceğimiz, işte kendini tanımak ister, işte evreni anlamak ister, işte daha çok kendisiyle ilgilenir, daha içine kapanıktır. O yüzden daha soğuk mizaçtır, daha sakin bir insandır. Net konuşurlar, boş konuşmazlar. Ee, bu insanlar en büyük özelliği kendi kişisel artılarını ve eksilerini çok iyi bilirler arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada kendinizi bulabildiniz mi? Büyük bir ihtimal şöyle bir şey olmuştur. Ya demişsinizdir ben sözelim, aynı zamanda sosyalim de. Bu yani çok e, ihtimal olabilecek bir durum. Zaten o yüzden farkındaysanız ilk üçü mavi boyadım, diğer üçü siyah boyadım. Çünkü genelde bir karma oluyor arkadaşlar. Şimdi tabii ırsi olarak aileden gelen veya e, sizin etrafınızdaki, çevrenizdeki insanlardan dolayı sizin de mizacınızda, karakterinizde bir değişim oluyor arkadaşlar. O yüzden genelde işte sayısal ve sözel olma ihtimaliniz çok düşük. Yani bu ilk üç, ilk üçünden birisinizdir büyük bir ihtimal ve bu dört, beş, altının da birisi olma ihtimaliniz vardır. Ama hangisi daha ağırlıkta olduğunu tabii bunu siz bilirsiniz. Misal örneğin sözelsinizdir ama sosyal gücünüz de vardır veya işte içsel eğilimleriniz vardır. Kendinizi tanımak istersiniz. Daha böyle sessiz durağansınızdır. Ama aynı zamanda sayısala da kafanız çok iyi basar. Yani bu ihtimaller vardır arkadaşlar. Yani bunları ben size neden anlatıyorum? Şimdi kendimizi bilelim, kendimizi tanıyalım. Neye daha yatkınız veya ailemizi, işte çoluğumuzu, çocuğumuzu, bunlar hangi konulara daha yatkın? Yani çok mu konuşuyor bizim çocuğumuz, az mı konuşuyor? Neden az konuşuyor? İşte az konuşuyorsa demek ki ne sayısala veya işte bütün bedeniyle mi hareketler ediyor? Yani çocuklar için bu çok önemlidir arkadaşlar. Yani genç yaşta bunu keşfedebilirsek, yine Osmanlı'dan bir alıntı yapayım. Hiçbir kuşa yüzmeyi, hiçbir balığa da uçmayı öğretmeyiz yazıyor Osmanlı mekteplerinde. İşte yani Bunlar kullanılıyor aslında bu ilim. Çünkü yani böyle üç gün beş günlük ilim değil bu ilim. Adem ile Havva'dan beri gelen bir ilim. İşte eski Çin medeniyetleri olsun, işte Pers medeniyetleri olsun, Antik Yunan olsun veya on dokuzuncu yirminci yüzyılda işte Avrupa'da, Amerika'da C I A ajanları olsun. Yani bu konuların hepsine de değinebiliriz ki videolarda dediğim gibi bu konuların birçoğuna zaten değinmiştim arkadaşlar. Bakmanızda e, fayda var. Yani karşımızdaki insanı tanırız. Şimdi karşımızdaki insan elleriyle kollarıyla hareket ediyorsa bu insan bedensel zekaya sahiptir. Yani sıcak mizaçlıdır. Yani bu insan çok konuşur. Aynı sözeldeki olduğu gibi veya sosyaldeki olduğu gibi. Yanılma payları vardır çok konuştuğu için. Ama sıcakkanlı bir insandır. Yani çok konuştuğu zaman ya bu ne kadar ukala, hiç susmak bilmiyor değil. Bu adamın karakteri arkadaşlar. Veya işte sayısal, görsel ve içsel. Bu insanlar daha sessizdir, daha içine kapanıktır. Bu insanlar da böyledir. Neden bu insan hep böyle sessiz sakin? İşte o yüzden, yani soğuk mizaçlı olduğu için. Tabii bu soğuk mizaçlıyı hareket ettirmek lazım. Ne yapmak lazım? Sıcak yemekler vermek lazım. Yani sıcak yemek dediğim şimdi yemeği ısıtıp vermek değil. Mizaç, yemeklerin de mizacı vardır. İşte misal salatalık yerseniz bu soğuk mizaçtır. Bunu yediğiniz zaman daha da durağan olursunuz. Siz soğuk insana daha çok sıcak, yani mesela et türleri verebilirsiniz. Bunların da hepsine dediğim gibi geçmiş videolarda değindim arkadaşlar. Bakmanızda e, fayda var. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Like yapıp beğeni yani butonuna basıp bir de abone olursanız beni çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Allah'a emanet.